Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kuromi paket açılışı yapacağız. Öncelikle arkası böyle boş. Önündeki böyle, üstünde Kuromi paket açılışı yazıyor. Bu Kuromi çok şirin. Ben bunun fotoğrafını görür görmez çok heyecanlanmıştım. Şimdi ise açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Kuromi sürpriz paketimiz var. Böyle. Arkası boş. Bunu açacağım hemen. Bakıyorum. Açtığımda Kuromi boyama çıktı. Bakın böyle arkadaşlar. Çok büyük, o yüzden ben gözükmüyorum. Burada Kuromi boyama yazıyor. Şöyle. Kuromi elinde fincan servis ediyor. Bu önlüğü, buradaki onun kuru kafası göz kırpmış bir şekilde duruyor. Ben bunu geri kutusuna koyuyorum. Daha sonrasında içinden Kuromi defter çıkıyor. Kareli. Arkadaşlar ben size söylemeyi unuttum ama normalde bu da gelmişti. Ama bu ayrı bir yere gelmişti. Şu kadarcık kutuya bunun sığma şansı yok. Bakın arkadaşlar buradan buradan e, bantlı olduğu için bakın alttan da taşıyor, hatta alttan ve üstten bakın. Şuradan taşıyor. O yüzden bunu pat patlarla göndermişlerdi. Ben bunu dayanamayıp açtım. İçinden şöyle boyamalar var. Ben birazcık dayanamayıp, daha doğrusu yayın yapmadan önce dayanamayıp boyadım birkaçını. Şimdi bakıyoruz. Kromili kalem diyecektim ama kromili kalem bitmiş. Ne yazık ki. O yüzden de şöyle kedicikli geldi. Daha sonrasında böyle mor bir kalem tıraşımız. Bakalım ayrıcımız kromili. Bakın böyle. Üstünde yazı var ama unuttum ne yazdığını. Böyle bir şeyimiz.
Bakın. Böyle topaç gibi. Bu kalem. Kapağı kutunun içinde kaldı. Çıkartamadım. Kromili silgimiz. Bakın böyle. Ve kromili ama kromi, kromi yok ama kromi renginde kalem ucu kutumuz var. Şimdi arkadaşlar tam gösterememiş olabilirim. Bu yüzden en baştan gösteriyorum. Ayrıcımız bakın. Silgimiz şöyle göstereyim. Defterimiz. Çok kocaman olan boyamamız. Şöyle göstereyim. Üstünde Kuromi boyama yazıyor. Bakalım. Kalem tıraşımız. Kalemimiz şöyle kedicikle, kromili yokmuş ne yazık ki. Böyle fırfırımız. Şöyle hop durdu. Başka bir tane kalemimiz. Ee, bunun kapağı nerede dersiniz eğer, şey kutunun içinde sıkıştı, onu zar zor çıkarmak yerine şimdilik öyle gösterdim. Böyle bir kalem ucumuz var ve bu kutumuzun içinden bunlar çıkmış. Bunlar ve bu sevimli boyama kitabımız çıktı. Şimdi e, bugünlük bu kadar. Başka bir tane kargom daha var. Ama o galiba yarın ya da ondan sonraki gün gelebilir. Bu yüzden beni izlemeye devam edin. İyi günler dilerim arkadaşlar.